Merhabalar herkese. Ben Elçin. Şu an Amerika'da, Virginia'dayım. Size bu süreci anlatmak istedim. Buraya nasıl geldim? beş ay burada kalacağım İnşallah. Ben neden olmaz dedim. Sonra bavulları falan hazırladık derken ben İstanbul Havalimanı'ndayım.
İstanbul Havalimanı'ndan sizlere sesleniyorum. Ee, geçişlerimi yaptım. Şimdi portakal suyum ve kekimle oturuyorum. Portakal suyu ve keke tam tamına seksen beş T L verdim. Onun şoku çok fazla zaten üstümde. İşte girişleri çok heyecanlıydım. İlk defa yani yurt dışına uçuyorum. Girişlerim gayet güzel, başarılı bir şekilde geçiş oldu. Ee, iki tane valizimi verdim ama fakat küçük valizimi, yani kabin boyu veremedim. Çünkü iki hakkım varmış. Onlarla birlikte yoluma devam ediyorum. Sizlere tekrar bilgi vermek isterim. Burada inşallah Starbucks'ı bulacağım ve kahvemi alıp uçağıma yürüyeceğim inşallah. Uçağımın kapısı bir buçukta açıklanacak. O yüzden bir kadar portakal suyumuzu bitirmeye çalışıyoruz. <laughs> Ay size güldüğümü de gösteremiyorum ya. Neyse, portakal suyu içiyormuş gibi şimdi gösteriyorum. Bekleyin. Portakal suyu içiyormuş gibi. Çok güzel. Evet, insan böyle yüksek miktarda bir para ödeyince bir şeyi bir seviyesi geliyor bence. Öyle buranın havasını almış olduk. Bayağı güzel, güzelmiş yani. Güzel yapmışlar. Bir A V M gibi. Ama çok büyük. Uçağı inşallah bulabilirim. O anları da çekebilirim inşallah. Çünkü işte bavulla çekemedim hiçbir şey. Şu ikisiyle başarılı bir şey yapacağımı düşünüyorum. Şimdi uçağıma biniş aşamasındayım yani. Bekleme salonuna geldim. Artık çok yoruldum ve çok terledim. Büyük bir aşamadan geçtim az önce gördüğünüz gibi. Ayakkabımı bile çıkarttırdılar. Çok heyecanlandım. Bavulumu streçlemiştim. Maalesef streçler söküldü. Yapacak bir şey yok artık, beklemedeyiz. Üstümü aradılar falan. Bir şey var mı diye ben de büyük bir stres yarattı. Sonra çantalarımı açıp baktılar bir şey var mı diye. Bu aşamalardan geçtim. Bu arada sakın ama sakın böyle beş yüz tane eşyayla gelmeyin çünkü çok aşırı yoruldum yani. O bilgisayar zaten boynumu felç etti. Uçakta görüşmek üzere.
Pandemiden dolayı havalimanı gayet temiz gördüm. Fakat bayağı kalabalıktı ve <laughs> yani ücretler de uçuktu bayağı havalimanında, bilginiz olsun. Uçağa gelecek olursam uçakta her şey paket halinde yiyecekler. Zaten yiyeceklerin iç, yani paket açtıktan sonra da içindeki şeyler jelatinliydi zaten. O yüzden temizdi bayağı ve üçlü koltuklardaydık. Ortası boştu. Yani bir tane boşluk bırakıyorsun. Öyle oturuyorsun. E, pasaport vize işlemim işte kontrol aşamasındaydım. Orada bana sorular sordular. Neden geldin? Niçin geldin? Ne kadar kalacaksın? Ne zaman döneceksin? Şu an bu dönemde neden geldin vesaire. Ben de açıkladım işte. Sonra dönüş biletimi gösterince geçmeme izin <laughs> verdiler. Yani işte İngilizcemi geliştirmek, buraları gezip görmek böyle bir fırsat varken değerlendirmek istedim diye söyleyebilirim. Bu beş ay içerisinde de sizlerle birlikte güzel ilerleyeceğimizi düşünüyorum. Ve işte aklınıza takılan sorular olursa, sormak istediğiniz veya işte bir şeyler söylemek istediğiniz şeyler olursa e, şurada bir yerde bırakıyorum Instagram hesabımı. Oradan bana ulaşabilirsiniz, yazabilirsiniz. Tabii müsait olduğum her dakika içerisinde sizlere geri dönüşler yapacağıma inanıyorum. İstediğiniz videolar gelsin dediğiniz tarz videolar varsa onları da yazabilirsiniz oradan. Bekliyorum. Videolarımı beğenip aşağı yorum yazmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Güzel bir yola çıktığımı düşünüyorum. Birlikte ilerleyeceğimize inanıyorum. Kendinize çok iyi bakın.